Aynısefa bitkisi faydaları nelerdir? Çay sevenlere bitki çayı olarak, krem isteyenlere şifalı krem olarak sunulan aynısefa, bakım yağı şeklinde de faydalarını göstermek için hazır ve nazır halde sizleri bekliyor. Gelin faydaları nelermiş, aynısefa ne işe yarar inceleyelim. Ciltteki yaraları iyileştirme konusunda oldukça etkilidir. Şişlik, tahriş, leke ve yaralar için muhakkak aklınızda olsun. Kan temizleyici özelliği vardır ve hepatit A ve C riski varsa hemen müdahale edebilir.
Böbrek iltihabı,
Damar iltihabı konusunda en iyi bitkisel çözümdür. Krem şeklinde kullanırsanız, aynısefa ayak mantarı rahatsızlığınızı düzenli kullanımda yok edebilir.
mide,
Parazitleriyle savaşır, midenizi sağlığına kavuşturur. Ciltteki siğillere karşı en iyi çözümdür. Nemlendirici özelliğe sahip aynısefa el kremi mutlaka çantanızda bulunmalı. 12 parmak bağırsağı ülserini giderir. Düzenli kullandığınız takdirde aynısefa egzama sorunlarınızı giderecektir. Aynısefa bitkisinin saplarından elde edilen aynısefa suyu, siğil ve uyuz hastalıklarında tedavi amaçlı kullanılır. Cilde oldukça faydalı olan aynısefa cilt lekeleri ve cilt kanserlerinde de etkisini gösterir. Düzenli kullanımda aynısefa kremi cilt lekeleri ve yaşlılık lekelerini giderici özelliğe sahiptir. Açık yaralara ve alerji durumlarına karşı kullanmak istediğinizde, lütfen doktorunuza danışınız.
Faydalarıyla kendini
Sevdiren aynısefa kremi zararları da mümkündür. Kronik ilaçlarla kullandığınızda ve gebelik döneminde tehlikeli sonuçlar doğurabilir. Kanalımızda yer alan bilgiler, tavsiye niteliğindedir, mutlaka bir doktor kontrolünde görüş aldıktan sonra denenmelidir.
Videomuzu
Faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.